Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimde katman oluşturma ve düzenleme konusunu işleyeceğim. Katmanları kullanmayı öğrenmek aynı zamanda belgenizdeki içeriği daha hızlı ve kolay bir şekilde yönetmenizi ve kullanmanızı sağlar. Katmanlar konusunda bilgilendirme vermek için öncelikle bu poster çizimi hazırladım. Bu poster çizim üzerinde işlemleri yapacağız. Normal şartlarda bir belgeyi açtığınız zaman, yeni bir belge oluşturduğunuz zaman bu oluşturduğunuz belgede arkadaşlar sadece ve sadece tek katman vardır ve ismi de katman 1'dir. Katmanlar normal şartlarda görünmeyebilir. Katmanları görmek için pencere menüsünden katmanları seçmek zorundayız. Evet, görüldüğü gibi yeni bir belge açtığımız zaman ismi katman 1 olarak adlandırılır ve tek katmandan oluşmuş olur. Biz gelin hadi yine çizimimize dönelim. Bu çizim üzerinde işlemler yapmaya görelim. Şimdi katmanları açmanın diğer bir yöntemi de pencere menüsünden olduğu gibi aynı zamanda özellikler penceresinde katmanlar simgesine tıklayarak da katmanları açabiliriz. Gördüğünüz gibi ben burada birden fazla katman oluşturdum arkadaşlar. Bu katmanlar saç için ayrı katman, göz için ayrı katman, burun için ayrı katman, dudak ve yüz için de ayrı katman oluşturdum. Katmanlara eğer üzerinde bir işlem yapmak istemiyorsak burada gördüğü gibi şurada kilitleme yapabiliriz. Mesela örnek vereyim, ben şurada yüzü kilitledim, artık yüz üzerinde hiçbir işlem yapma şansına sahip değilim. Silmek istesem bile silemem. Yeni bir katman oluşturmak istiyorsam, mesela ben yüz katmanının üzerinde bir katman oluşturmak istiyorum. Önce yüz katmanını seçtim. Hatta en üsttekinde saç katmanının üzerinde bir katman oluşturalım. Şurada yeni katman oluştur dedim. Ve bu katmanın ismini değiştirmek için de çift tıklattım üzerine, zemin diye yazarak bu katmanın ismini değiştirmiş oldum. Zemin katmanının ismini değiştirdikten sonra arkadaşlar biraz uzaklaşayım ve çizelim zeminimizi şimdi. Şurada dikdörtgen araç simgesiyle bir katman, daha doğrusu bir dikdörtgen çiziyorum. Ve bıraktığım zaman en üstteki katmanda olduğu için diğer katmanlara hepsini arka tarafa aldı ve ben bunun rengini değiştirmek istiyorsam öncelikle şuna çift tıklayacağım. Arkadaşlar şuradan herhangi bir renk seçimi yapacağım. Bayağı seçim olduğu için de hatta şöyle bir şey yapabilirim. Tamam dedim. Şimdi bunu çizdim. Bir de kenarlık çizmem gerekiyor. Hadi gelin bir de bir kenarlık oluşturalım buna. Çizgi kalınlığı 6 olan bir kenarlık oluşturalım. Hatta ne yapalım? 10 olsun.
Evet, kenarlık kısmında çizdikten sonra dikdörtgenin köşelerini hafifçe yuvarlatıyorum. Dikdörtgenin köşelerini yuvarlattıktan sonra arkadaşlar köşe widgetlarına gösterime açık olması gerekiyor bu işlem yapabilmem için. Görünüm menüsünden bakın dikkat edin, köşe widgetlarını göster onaylı olmuş olacak. Daha sonra bunu çizdikten sonra üzerine sol elimin işaret parmağıyla alt tuşuna basılı tutuyorum ve bir defa tıklatıyorum. Gördüğünüz gibi köşe kısımlarını içe doğru yuvarlatmış oldu. Bir daha tıklatacak olursam bakın arkadaşlar alt tuşuna basılı dururken böyle yapar. Bir daha tıklatırsam böyle yapar. Hep alt tuşuna parmağım basılı dururken farenin sol tuşuna köşe widgetlarına bir dokunmam yeterli oluyor. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar bunu alta göndermenin iki yöntemi vardı. Ama ben şöyle yapacağım. Buradaki katmanımı seçeceğim. Farenin sol tuşuna basılı tutacağım. Sürükleyerek aşağı doğru çektiğim zaman bütün katmanların altına geçmiş olacaktır. Bugün dersimde yeni bir katman oluşturmayı öğrettim. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.